Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Far Cry 4'ü inceleyeceğiz. Burak'la hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Call of Duty'den sonra gene ben.
Evet, valla Far Cry 3 benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi.
Evet, güzeldi.
Ve yani çok nadir oyun bitirebiliyorum zamansızlıktan. O onlardan biriydi. Benim için o yılın oyunu Far Cry 3'tü. Şimdi 4 geldi.
Hmm.
Bıraktığımız yerden devam ediyormuşuz gibi geliyor aslında biraz da.
Ya aynen öyle. Senden bu oyun hakkında daha hani çok konuştuk işte hani ben sonunda söyleyeceğim, başında söylemeyeyim, o yüzden tutuyorum kendimi ama söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle söyle. Söyle.
Yani bence bu Far Cry 3.1, 3.2 falan hani oyundaki Far Cry 3'teki kolayca yapamadığımız bazı şeyleri burada kolayca yapabiliyoruz. Daha cilalamışlar.
Cilalı, evet.
Hikaye değişmiş. Çok güzel bir sanat çalışması var. Bambaşka bir yer, bambaşka bir hikaye ama oyun olarak yani
Tabii. Yani şöyle, Far Cry 3 o kadar iyiydi ki ben şey istiyordum. Hani bir daha yapsınlar yenisini, ben yine oynayayım. Hani benim ondan şikayetim yoktu.
hmm. Ha peki.
Ama şu var, bu oyun Far Cry 3'ün altında kalmış bence birazcık.
Öyle mi diyorsun?
Anlatacağım şimdi biraz ama yani hikaye ve şey anlamında. Şimdi istersen oradan bir gireyim. Yani Far Cry'da ne yapıyoruz 4'te? Bir defa senin dediğin gibi lokasyon değişti. Himalayalardayız artık.
Evet.
Onların dibindeyiz daha doğrusu. Arada bir oralarda gidiyoruz. Görev merev oldu mu? Ada değil, yani Far Cry 3'ün geçtiği yer değil. Burası böyle biraz daha yükseklerde ama yine şeyimiz var yani suyu, işte ormanı bilmem ne. Bitki örtüsü, evet, bitki örtüsü olarak çok büyük bir fark yok.
Vahşi doğa var.
Ama ben diğer Far Cry 3'ün mekanını daha çok seviyordum. Daha çok sürprizliydi benim için. Yani burada da çok dolaştım. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle. Bu arada oyunun daha ben yarısını açtım.
Hı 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 hı.
Bir de şu kuzey kısmı var. Anlatacağım. Şimdi çok şey var.
Anlatacak çok şey var burada.
Klasik düzen devam ediyor. Yine böyle bir sürü ek görevler vesaireler.
Evet.
Aynısı. Yani Far Cry 3'te ne varsa aynısı.
Hayvan av yerleri falan. Aynı aynı.
Ek ne gelmiş? Şimdi işte mekanımız burası dedik. Şurada mesela şeyler var. Kale demeyeyim de hani kale aslında.
Kale kale onlar.
Kale.
Onlar kale diye geçiyor.
Yani bu kaleler eskiden yoktu.
Evet.
Sadece outpostlara saldırıyorduk.
Evet.
Şimdi outpost'a saldırdın, aldın. Eğer orayı yöneten kale duruyorsa o outpost'u geri alıyorlar senden.
Hı hı hı.
Yani daha doğrusu sana oraya saldırıyorlar, sen savunma pozisyonu alıyorsun.
Saldırıyor. Evet.
O bildiklerin hepsi kalelerden geliyor.
Evet.
Kaleyi alman lazım.
Evet.
Fakat şurada da gözüktüğü üzere kalenin üzerinde diyor ki co-op oyna. Çünkü çok zor.
Evet. Evet. Evet.
Bir de bu işin co-op tarafı var.
Evet. Bir de multiplayer'ı var.
Onu da böyle eklemişler. Evet, böyle eklenmiş. Şunu söyleyeyim, ben kendi başıma bir kaleyi alabiliyorum. Hani çok çok zor tamam hani ama alınıyor.
Aynen. Aynen.
Şart değil yani. Buraları gidip tek single player oynamak isteyen, hiç kimseyle karıştırmak istemeyen de bu oyunu bitirir.
Ya şey de orada mesela co-op'la gitmenin güzelliği hani biraz da zor olduğu için Daha fazla NPC olduğu için hani güzel taktik falan kurabiliyorsun.
Tabii canım.
Hani o.
Yok, zevkli, ona bir şey demiyorum ama şartmış gibi gözüküyor. Sanki yani very hard diyor çünkü ama yok, alıyorsun.
Evet. Aynen.
Hatta yani bug mıdır değil midir tartışılır. Bir tanesini tek bir yani hiç gözükmeden aldım. Çünkü havan topu koymuşlar. Havan topunu ateşliyorum.
Ha.
Beni kimse görmüyor havan topu uzakta olduğu için. Kalenin kendi havan topuyla bütün kaleyi uçurdum. Böyle şeyler de oluyor.
İyiymiş.
Geri kalanlar yani şuradaki işte minikler, bizim outpostlar gözüküyor.
Hı hı.
Kulelerimiz yine geri döndü.
Aynı. Hı.
Aynı, hiçbir değişiklik yok. İşte hayvan avlama görevleri var. Klasik.
Evet.
Başka rehine kurtarma görevi bunda yeni.
Hostage görevi var. Evet.
Yani daha önce yoktu.
Evet. Yoktu.
Orada da şunu istiyorlar senden. İşte arada bir çıkıyor. Birisi diyor ki ya benim işte bir akraba amcamı kaçırdılar, git kurtar diyor. Gidiyorsun. Kurtarıyorsun. Bu bir tanesi. Bir de yolda giderken bir bakıyorsun.
Rastlansal.
Evet, gerillalar işte şey yapmışlar. Birini, köylüyü almışlar götürüyorlar.
Gerilla değil. Şeyin, Pagan Min'in adamı.
Pagan Min'in adam pardon. Onun bakıyorsun götürüyor, işte sessiz bir şekilde öldüreceksin. Yoksa şöyle seninle savaşmıyor. Önce rehineyi vuruyor.
Aynen öyle. Kafadan çakacaksın.
O da işte biraz stealth görevleri.
Ben stealth yapmadım onları.
Hı.
<laughs> Onları da gene böyle şey uzaktan hafif ayarlayıp headshot'ta bitirmeye falan çalıştım.
Ya
Zor oluyor ama yapıyorsun yani.
o da olur. O da olur. Bunun haricinde senin değil, Pagan Min diye bir adamımız var. Herkes görmüştür onu zaten.
Evet.
Bu adanın diktatörü.
Evet.
Tam olarak bu diktatör.
Ada dedin gene şey
Evet, bu bölgenin diyelim, krallığın diyelim.
minik krallığın diyelim.
Biz aslında teröristiz. Yani onlar gözünde o tarafla çalışıyoruz.
Evet. Otoriteye biz karşı çıkıyoruz sonuçta.
Evet, bir direniş var adada diktatöre karşı. Yine ada dedim <laughs> mekanda.
Golden Path.
Golden Path. Bizim anamız babamız bunun kurucusu gibi düşünülebilir.
Evet. Evet.
Ama ikisi de yaşamıyorlar şu anda.
Evet.
Bizim annemizin küllerini buraya vasiyeti var, beni buralara dök diye.
Hı hı.
Onu tutuyoruz, geliyoruz.
Bir köyümün yağmurlarında yıkasınlar diye yolluyor.
Evet, aynen öyle. Köye geri geliyoruz. Hikaye bu. Yani orada niye sen aslında hani ne arıyorsun orada? Annen niye seni oraya, küllerini oraya dökmek istiyor? Bunu keşfediyorsun.
Aynen öyle.
Fakat bir sorun var. Şöyle, Far Cry 3'teki karakterimizi hatırla. Sıradan bir gençti.
Evet, hatta züppe bir şeydi yani böyle hani.
Evet ve ne yapıyordu adam? Büyüyordu adada ve yani gayet bariz katil oluyordu yani en sonunda hani tam teşekküllü Rambo'ya dönüşüyordu ama adım adım gidiyordu.
Tabii tabii. Evet.
Ve o sana şeyi yaşatıyordu, o korkularını, işte o süreci, değişimini yaşıyordun.
Evet, aynen öyle. Değişimini yaşıyordun.
Burada adam aynı, yine öyle gelmiş tatile turist gibi. Ama ikinci bölümde falan diyor ki o outpost'u ben alayım, oraya ben basayım.
Aynen öyle. Daha ikinci bölümü geç işte seni daha oyunda bıraktı.
Ne yapıyorsun?
Hani altı bağlı bebek gibisin böyle ne yapacağım diye bakarken çalıya saklanıp fırlayıp adamın gırtlağına bıçağı takıyorsun falan.
Evet.
Yani hani şimdi o adamı sen ben gibi düşün. Hani aynı aslında hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz.
Doğru.
Hani temel askerlik eğitiminden sonra sıfır. <laughs> Gir çalıdan gir çık adamı bıçağı sapla falan.
<laughs>
Bana yarın söylesen yapamam yani. Elim ayağıma karışır korkudan.
Tabii.
Burada işte o geçiş hiç yok.
Hiçbir şey yok. Aynen öyle.
Sıfır. Orada bir de şey vardı. Bizim bir kalabalık grubumuz vardı.
Evet.
Onların da başına felaketler geliyordu.
Evet. Yan hikayeler falan güzeldi.
Yan hikayeleri çok iyiydi onların. İnsan hikayenin içine giriyordu. Burada tek başınasın.
Evet. Evet.
Burada şunu yapmışlar. İki tane karakter var.
Ana karakter.
Yerli direnişçi.
Hı.
Onlar senin işte yönlendiriyor diyelim. Sana da diyorlar ki ya bu işte ikisi de bir şey istiyor senden. Hangisini seçeceksin? Böyle oyun içinde karar veriyorsun birinin yolundan gitmeye.
Evet. Yani oyunu tekrar oynatmak için bir işte bahane gibi.
Belki bahane gibi. Ana şu anda hani Pagan Min denen eleman da yine öteki gibi. Neydi? Vaz mıydı adamın adı?
Vaz. Psikopat.
Onun gibi bir adam. Psikopat ama onun yanına yaklaşamamış. Benim şeyim bu.
Evet.
Görüşüm bu.
Hı.
O adam çünkü onu oynayan adam çok iyiydi.
Orijinal bir psikopattı bak.
Evet.
Aslında tam kelime bu yani. Bu daha genel bir psikopat.
Evet. Ve adam şey seslendirmesiyle, hareketleriyle <laughs> o adam bu adamdan kesinlikle üstündü.
Psikopatları türlere soktuk bu arada.
Daha eğlenceli bir adamdı.
Evet.
Bir de öyle bir şeydi.
Daha karizmatikti.
Komikti.
Hı.
Kendi espri anlayışı vardı diyelim.
Evet.
Buradaki adamı pek umursamıyorsun. O da seninle sürekli telsizde konuşuyor.
Bir de şey vardı işte hani gene video öncesinde konuşuyorduk. Hani orada gene işte uyuşturucu alıyorsun. Böyle bir kafa gidiyor geliyor falan.
Kafa gidiyor.
Hani o genel o auraya, genel atmosfere çok güzel katkıda bulunuyordu.
Tabii. O uyuşturucu dediği de şey yani o mesela oranın otları var. Özel kendine has.
Evet.
Seni böyle ayinlere sokuyor. Kafa gidiyor başka alemlerde geziyorsun falan.
Aynen öyle.
Burada onlardan kaçınmışlar. Orada bir de şey vardı. Dövmeler vardı.
Evet. Evet, evet.
Öyle işliyordun şey, upgrade'leri. Burada öyle değil. Bak burada şunu getirmişler.
Evet. Skill'ler bu.
Şöyle Elephant ve Tiger diye ayırmışlar.
Hı hı, hı hı. Savunma, saldırı, bir de şey crafting işte.
Evet, bir de crafting'imiz var. Şimdi bunlar daha oyunun çok başında bile takır takır alıyorsun açık söylemek gerekirse.
Evet.
Level atlıyorsun. Şurada bak benim 6 tane harcayabileceğim şeyim varmış.
Hı hı.
Bunlar birer birer açılıyor ama bazıları kilitli kalıyor çünkü mesela şu quest'i yapman lazım.
Quest yapman lazım.
Çok mu etkili oyununa? Tabii biraz etkili ama şey değil böyle hani mucizevi bir şeye dönüşmüyorsun.
Etkiliyor. Ya yok ama burada şey yapmak lazım. Mesela hani sen alttan harcamamışsın ya.
Hı-hı.
Hani okuyamadıklarının şunun üstüne gel okunabiliyor mesela. Yani ne işe yarıyor? Yani yarıyor. Tamam okuyabiliyorsun. Şimdi hani bunları bir genel bakıp mesela en yakın görünen yeteneği almak yerine bir puan verip biraz daha biriktirip şunu alayım. Hani uzun dönemli bir taktik burada bir bakıp ondan sonra oyuna devam etmek lazım.
E tabii. Ama düşün ben oyunun hani yarısındayım. Neredeyse her şeyi açtım. Hani
İhtiyacın olan her şeyi açtın aslında değil mi? Oyun tarzına göre.
en başta şu şey lazım.
Aynen.
Sağlık lazım. Çünkü çok hızlı ölüyorsun.
Aynen ben de onu açtım. Evet.
Şeyler var bir de işte kendi şırınganı yapıp sağlığını, ha şırıngan yoksa bile kendini iyileştirebiliyorsun. İşte onları hızlandırıyor falan. Burası önemli yani ilk başta buraya çalışmak lazım.
Aynen öyle.
Ama mesela oyunun yine yarısına kadar geldiğim halde Elephant ve Tiger'la ilgili böyle bir mistik bir şey yok. Oyunda sana kimse bir şey anlatmıyor oraya kadar.
Ben de görmedim.
Ben de denk gelmedim. Şimdi burası da crafting kısmı. Burada da bir değişiklik yok. Yine hayvanları öldürüp cüzdan yapıyorsun.
Klasik. Ne kadar becerikliyiz ki hem adam kesip hem terzilik <laughs> yapabiliyoruz.
Evet. Ya evet.
Ya tamam, oyun mu? Mantık aramamak lazım çok fazla. Sonuçta eğlence.
Bunların da şeyi yani hemen hemen aynı. Geçmiş oyunda çok fazla bir şey kıyaslayamam.
Aynı işte burada belki şeyden bahsedebiliriz. Ben sana söylemiştim hatırlarsan çekim öncesinde ben Fragtist'te bununla ilgili bir rehber yazdım. Hani önce ne yapmalısın, ne etmelisin diye. Bir dönebilir misin abi oraya?
Tabii.
Mesela hani burada önce ne yapayım? İşte hani weapon holster, çünkü işte 4 tane silahını da kullanabilmen için alman lazım.
Doğru.
İşte cüzdan, işte loot bag, hani bir şey bait bag değil belki ama neredeydi şu ammo bag. Şimdi bunları niye önceden yapmalısın? Çünkü çantalar çok sık dolduğu için sık sık üste gidip boşaltman gerekiyor.
Doğru.
Bu senin daha çok oyunda kalmanı sağlıyor. O yüzden bunları hemen yapman gerekiyor.
Doğru. Bu arada sen 4 silah dedin. Niye orada 3 yazdığını söyleyeyim. Çünkü şeyi saymıyor. Tabancayı saymıyor.
Default'u saymıyor, evet.
Tabanca artı 3 şeklinde o.
Evet, evet.
Burada da şeyleri gösteriyor sana. İşte hangi hayvanlar lazım.
Hı hı, hı.
Onları gösteriyor. Hayvan çeşitliliği yine zengin.
Zengin.
Üstüne bir de fil eklemişler.
Evet.
O fili kullanabiliyorsun.
Evet, binebiliyorsun.
Fille saldırabiliyorsun.
Evet.
O enteresan olmuş.
Malta'da çok enteresan oluyor. Adam hiç beklemiyor. Arkasından ayak açıp fille cırt diye ezip devam ediyorsun.
<laughs>
Ama filin üzerinde olduğun için de senin gördükleri anda çok hızlı hayvan.
Hmm. Tabii o. Aynen.
Çok rahat vuruyorlar yani.
Şimdi oyunun bu grafikleri bu high olarak kendi seçti. 580'imiz var ama ben bunu hani 280'de falan dedim. Onda da high açıyor.
Evet.
Nvidia taraflı bir oyun.
Evet.
Nvidia'nın bazı teknolojileri var. Orada sadece orada çıkan. Ama genel hani şöyle baktığım zaman şeyi gördüm. Oyun bir şekilde hani FPS'den kaynaklanmayan bir sebepten dolayı bazen takılıyor. Yani yüklemeler yapıyor gibi gözüküyor.
Takılıyor. Evet.
Ve onu sana hissettiriyor.
Ya şey geliyor bana o, bu işte uzak gene yaptı bak.
Al işte yapıyor şu an.
Uzakları göster, hani daha uzağa, daha derini göster. O uzakları yüklerken veya duman efekti falan varken kasıyor biraz.
Şimdi ben hani oyunda
Arkadan biri sana bir şey yaptı. Bak köpek, vahşi köpek sürüsü. Üzerinde bomba atar var. Bir şey yok mu başka?
var var da
Abi bomba atardan kendine de vuracaksın. Bomba atarı bırakıp sniper.
şöyle yapayım.
Peki. Hah.
Yaktım da onları, onu göstereyim diyecektim sana.
Daha hepsi gitti. Bu da Robocop'un silahı gibiymiş.
Evet. Ya bu şey Uplay'de sana puan veriyor.
O çok güzel bir şey ya. O Uplay'in en çok sevdiğim özelliği.
Uplay'den kazandığın puanla oyuna has bazı şeyler alıyorsun. Bu silahı ben öyle aldım.
Evet. Evet, evet.
Hatta silahlar kısmında gösteririm sonra.
Okey.
Şöyle gidelim. Bunun susturucusu falan var.
Şeyde gösterecek misin? Deri soyma animasyonu falan. Onlar da hazır şeyi gelmişken bahsedelim.
Ya o konuda çok bir değişiklik yok.
Yok.
Klasik.
Yani bak işte burada da üst baş arama. Ha yok o değilmiş. <laughs> İnsan sandım, papağanmış. Ya şey maalesef oyunda hala devam eden bu can sıkıcı animasyonlar var.
Aldım. Tüyünü aldım.
Hala üst baş aramak için bir zaman harcıyorsunuz. İşte hayvanın derisini soymak için bir zaman harcıyorsunuz. Maalesef onda senin de daha önce gene video öncesinde söylediğin gibi hani bir perk olsa da hızlıca bunu yapabilsem gibisinden bir şey maalesef yok.
Yok.
Seyyar şeyi mi buldun satıcıyı?
Evet, bu adamlar çok önemli. İşte bak şurada %20 discount falan var ya.
Hmm.
Karma, insanlara iyilik yaptıkça senin böyle mağazalardan avantajın oluyor.
Karma nasıl artıyor onu anlat istiyorsan ya da ben anlatayım.
İşte az önce söylediğimiz şey aslında hostage rescue, işte rehine kurtarma falan, onları al. İyilik yapacaksın.
Veya şey var. Mesela Golden Path'le işte Pagan Min'in grubu birbirine girmişken dalıp araya kurtarırsan gene karma geliyor falan.
Doğru, doğru. Bak hazır bu adamı bulmuşken silahları göstermiş olayım.
Hmm.
Ya böyle anormal adette bir silah çeşidi yok.
Yok.
Bak şu işte Uplay diyor ya, ben onu aldım.
Evet.
Silahların bazıları bazı upgrade'leri sahip. Mesela buna ben şey takabiliyorum.
Evet.
Susturucu, musturucu takabiliyorum.
Ekstra şarjör takabiliyorsun. Onu takmışsın.
Ekstra şarjör takıyorum pardon. Ne takamıyor? Scope takamıyor.
Scope takamıyor.
Evet. Şöyle. Mesela sound suppressor. Detach diyebilirsin istersen.
Aha, detach, evet, çıkartabiliyorsun.
Şöyle geri geleyim. Ha, boyayabilirsin.
Yani. Signatures'ı göster istiyorsan. Onu da bak da.
Şuradan otomatikleri göstereyim.
Evet.
Sniper tüfeğinden yaya kadar her şey var.
Otomatikler ve şeyler. Bol yaylar.
Bak sarı olanlar şey benim eklediğim parçaları gösteriyor.
Alev makinesi var. Evet. Evet.
Signature var. Bunlar da hazır. Yani bunları modifiye etmiyorsun. Adamlar bunu yapmışlar. Öyle kullanacaksın.
Yalnız galiba ondan tam emin değilim. Bir annual paketini bir şey yani bir sağlam bir paketini alınca galiba Far Cry'in çat diye bazıları açık geliyor gibi geliyor.
O kesin öyledir.
Öyle bir şey hatırlıyorum. Bende mesela fil tüfeği falan var.
Kesin öyledir.
O açık bende.
Ama şunu söyleyeyim sana. Bunlar şey değil. Yani oyunda olmayan silahlar gibi değil. Yani şey birçoğunu sen de upgrade'lerle ileride yapıyorsun zaten.
Değil değil. Tabii tabii. Tabii tabii.
Ve fiyatları inanılmaz pahalı.
Bir de şey vardı yanlış hatırlamıyorsam bir tane silah tüccarı var. Deli bir adam. Zenci.
Evet.
Hatırlarsan. Onun özellikle görevini yaparsan çok sağlam silahlar alabiliyorsun sonunda.
Doğru doğru. Bir de kuleleri yine açınca silahları veriyor sana.
Evet. Kule demişken şeyde girelim mi helikoptere?
Ya helikopter bulursam gireceğim. Şimdi oyunda öyle bir şey var. Bir tuhaflık o aslında. Ya helikopter diye bir şey var. Ben onun kaydını yaptım. Göstereceğim ayrıca.
Tamam.
Helikopter. Ben zannettim ki benzini falan var. Hiçbir şey yok. Sonsuz bir benzinle. Aha.
Köpekleri de alıyorlar. Sen istiyorsan takıl.
Şöyle bakayım. Halletti mi?
Veya karma için bir şey yok. O onu vurdu, öbürü de öbürünü yedi.
Oyunda yine ya oyunun en güzel tarafları bu zaten. Bir şeyler oluyor.
Bu. Evet. Etrafında yaşayan bir doğa var.
Yaşıyor yani.
Ve bu yaşayan doğa sayesinde anılarınız oluşuyor. Yani mesela ben işte anlatmıştım en keyiflerinden bir tanesi fil duruyor işte yıkanıyor kendi kendine nehirde.
<laughs>
Ben filin derisini soyacağım ne yapacağım diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük hayvan vur vur ölmeyecek. Bir anda Golden Path'ten bir tane bot gelip üstünden geçip öldürdü hayvanı. <laughs> Ben gittim hop diye zıplayıp derisini soydum. Başka bir yerde gene böyle kamyonetin arkasına saklanacağım.
Karşıda düşmanlar var, onlarla savaşacağım. Öyle derken tam bir vahşi köpek sürüsü geldi. Onda da adamlara daldı.
<laughs>
Onları öldürdü. Sonra ben korktum. Ben arabanın içine kaçtım. <laughs> Bana saldırmasınlar diye. Resmen o hissi sana veriyor yani. O çok keyifli.
Zaten bu oyunu hani şeyinden sonra hikayesinden değil de biraz böyle alacaksın arabayı gideceksin.
Far Cry'ı Far Cry yapan bu. Aynen öyle. Alacağın arabaya gideceksin derken bir yenilikten daha bahsedelim.
Evet.
Eğer bulunduğunuz bölgenin radyo kulesi sizin elinize geçmişse gideceğiniz görev yerini işaretliyorsunuz ve alt tuşuna basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Otomatikman hangi aracın içindeyseniz araç o tarafa doğru gidiyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Onun da sebebi şu, hani sen şeyle uğraşırken, direksiyonla uğraşmazken ateş edebiliyorsun.
Tabii rahat rahat takılıyorsun.
Bu arada bizim yolumuzu kestiler.
Muhtemelen öleceksin eğer iyi gidemezsen.
İşte az önce söylediğim şey.
Kaç kaç. Kaç kaç. Bir de şey var işte, serum yapmak için illaki oturup bitkileri birleştirmekle uğraşmıyorsun. Artık otomatik oluyor.
Aa evet, o çok iyi oldu ya. O çok iyi oldu.
Evet. Ya benim dediğim gibi en büyük dertlerimden bir tanesi şu. İşte üst baş arama, yok işte deri soyma animasyonunu bir kaldırsalar veya daha kısa bir hale getirseler oyun çok daha keyifli olacak. Bence iyi bomba atarını kullan.
En güzel. Benim en sevdiğim silah şu an favori.
Aynen öyle. One shot one kill. Anam.
Bir de şey var, sniper'ım var.
Evet. Sıka.
Şöyle.
Bitti. Geçmiş olsun.
Multi kill.
Bitti. Bu kadar. Aa, kapının arkasına saklanmış.
Abi bir tane daha.
Artık kökten <laughs> çözüm. Arabada kalmadı saklanınca.
<laughs> Bak bu random görevdi. Karma event diyor.
Karma aldım.
Assassination.
Aa, loot the lieutenant. Aa, süper.
Evet buradan adamdan şeyimizi alalım.
Lieutenant çıktı.
Hop.
Bunu da aldık. Bu saydıklarımızın dışında aslına bakarsan Far Cry 4'te ya ekstra başka da bir şey, işte co-op ve multiplayer hakkında konuşabiliriz. Yani tek işlik de bu.
Evet, arabayı tamir edebiliyorum bu arada.
Evet. O da bir yetenek.
İstersen tabii.
Ha şey de söyleyelim. Karma aldığın zaman dolduruyorsun onu. Bir tane yanına kiralık asker çağırabiliyorsun.
Kiralık asker çağırabiliyorsun, doğru.
O senden beraber takılıyor. Hani
Sana özellikle şeylerde lazım oluyor işte. Bu baskınlara gidiyoruz ya şimdi birazdan yapacağım.
oluyor ama ben şeyi de gördüm. Yani mesela bir yerde görev yapıyordum ben. <laughs> Adam aşağıda başka bir çatışmaya gitti. Benim yanımda falan gelmedi. Ben çıktım kendi başıma kuleyi aldım.
O
Sonra döndü benim yanıma geldi falan hani. Al bak çağırdım.
geliyor.
Geliyor, birazdan gelir. Şimdi mesela et atıp buraya onu da söyleyelim.
Ha evet, et atabilirim. Et atıp hayvan çağırıyorum.
Yem atıyorsun. Yem atınca vahşi hayvan geliyor. Vahşi hayvan ortada dalıp karıştırırken siz ufak ufak uzaktan ayıklayabiliyorsunuz düşmanları.
Yalnız o vahşi hayvan sana da dalabiliyor.
Sonunda sana da dalıyor. O yüzden ben şey bekliyorum. Affedersin, onu ite ite kırdırmak taktiği dersek vahşi hayvan ölünceye kadar kapısın diye bekliyorum ben. O öldükten sonra zaten geri kalanları bana ufaktan uzaktan ayıklamış oluyorum. Mesela zordaki adamları. Sonra da ortalıkta dolaşanları alıyorum. Bitiyor. Ölmedi bir türlü Murat.
Şeyi var, zırhı var.
Kafadan vur o zaman. Geçmiş olsun.
Şimdi.
Bence artık yakına geç.
Senin dediğini yaptım.
Ha, o zaman kaç?
Bakalım hangi hayvan gelecek. Şimdi aha.
Mercenary de geldi.
Mercenary geldi de o bizden beter.
Hayvan. Hayvan.
Aha fil.
Aha fil orada da. Oraya hayvan geldi mi? Yok, hayvan gelmemiş.
Yapay zekaya ne diyorsun?
Ya yani şey, hani yeteri kadar direniş gösteriyor ama çok da parlak değil. Yani senin dediğin gibi tek başına girip bir fortu alabiliyorsan çok da, yani farkındaysan mesela senin etrafından böyle çok bir kuşatmaya falan çalışmıyor.
Alıyorsun.
Genelde tek bölge içerisinden tek dalga halinde üstüne doğru gelmeye çalışıyorlar.
Doğru.
Hani bir grup seni bastırsın, öbür grup o sırada sıçrasın, başka bir mevziye atılsın. Sana baskılasın ateşinle, öbürü öbür tarafa zıplasın. Öyle bir şey yok. O kadar <laughs> zeki değiller maalesef.
Ya burada biraz şey hani işte yardım mardım geliyor. Sayıca üstünlük kurarlarsa
Aynen öyle. Yani swarm ederlerse işte FPS şeyinden, jargonundan, o zaman belki şey yapabiliyor, öldürebiliyorlar seni yani.
grafikler için ne diyorsun?
Ya ben çok büyük bir gelişme, çok büyük bir yenilik görmedim açıkçası. Ya önceki oyundan çok büyük bir fark yok ama ben şeyden çok hoşlandım. Sen tropik ortamı, tropik adayı daha çok sevmiştin ama bana da burada sanki daha emek varmış gibi geldi.
Ben evet daha çok sevdim.
Çünkü burada bir hani belli bir kültürü de yansıtmaya çalışmışlar ya. Budizm var. Onun bir mistisizm var içerisinde.
Ya işte onunla ilgilenmeyen bir adamsan da hiçbir şey ifade etmiyor zaten.
Yani mesela tapınağa giriyorsun, çok güzel sanatsal çalışmış adam var orada. En ince ayrıntısına kadar tapınağı yapmışlar falan. Onlar güzel.
Öldüm.
Evet, fark ettim. Onlar güzel ayrıntılar bana bakarsan, sorarsan.
Ya şu var. Benim derdim şu. Öteki oyun çok sürprizliydi ve mesela orada bir o bölge İkinci Dünya Savaşı'na katılmış.
Evet ya, çok güzeldi.
Yok bir uçak buluyorsun mesela. Savaş uçağı buluyorsun.
Evet.
Başka ne yapıyordum? Ben mesela bir böyle bir şeye dalıyordum. Bir şelalenin altından geçiyordum. Mağara. Mağaraya bir açılıyordu. Şey gemi böyle. Ama böyle tahta eski korsan gemisi bir gemi.
Hı, hı. Eski korsan gemisi.
Onu keşfediyorsun.
Evet.
Burada pek bir şey keşfedemedim. Haritanın da işte bak yarısını açmışım.
Aynen.
Yani öyle gidiyorum. Pek bir şey, büyük bir şey çıkmıyor.
Evet. Yok.
Genelde bu adanın senin bahsettiğin kültürel yapısına uygun şeyler çıkıyor.
Öyle yapmışlar.
Ama onların da hepsi aynı. Yani aşağı yukarı hepsi aynı.
Öyle. Öyle. Öyle.
Derinlik bence bu oyunda biraz daha hani Far Cry 3'e göre az.
Katılıyorum. Katılıyorum. Katılıyorum.
Ama onun dışında hani şey anlamında, zevk anlamında da aynısı. Çünkü
Aynı keyifli şeyi ve çatışmaları veriyor sana. Aynı hissi veriyor.
hikayesi birazcık diğerinin aynısı aslında. Orada da tek bir adamın peşindeydin. Burada da tek bir adamın peşindesin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada daha böyle bir onurlu savaşçısın. Hani orada hayatta kalmaya çalışan ve sonradan psikopatlaşan bir adamdın biraz. Burada daha böyle bir onurlu bir davanın peşinde gidiyorsun bence.
Yani
Daha keyifli olmuş. Yalnız arkadaşlar farkındaysanız bu arada şimdi Call of Duty'de yönetimi ben almıştım. Bu defa Murat'a verdim. Murat da zorlanıyor. <laughs> Çekim sırasında yeteneklerimizi türlü <laughs> ortaya koyamıyoruz doğru olarak.
Evet.
Şeyden bahsedelim biraz da co-op'la multi'den.
Evet. Sen o konuda biraz daha vakit geçirdin bana kıyasla.
Ya ben de şey zorluğu oldu. Şimdi söylemekte fayda var mı bilmiyorum ya da zarar var mı? Sen uydu netten bağlanıyorsun.
Evet.
Ben TTNet'ten bağlandım.
Tamam.
Mesela bende bir şey problemi oldu. DNS problemi oldu. Uplay bağlanmadı.
Hmm.
Ben VPN'le bağlanmak zorunda kaldım. VPN'le bağlanınca da ping'den dolayı co-op felaketti. Ben nereye bağlansam koptum. Çünkü co-op şöyle geçiyor. Birisi bir oyun açıyor. Sen onun oyununa katılıyorsun. Bir oyuncunun oyununa katılıyorsun. Katıldığın zaman single player'daki tüm şeyler ortadan kalkıyor. Senaryolar. Yalnızca bu şey dünyada, ne denir, ucu açık dünyada takılıp görev yapmaya başlıyorsun. Yani birisi senin oyununa konuk oluyor.
Doğru.
Veya sen başka birisinin oyununa konuk oluyorsun. Bu biraz şey, bana sorarsan biraz sığ. Önceki yani Far Cry 3'ün çok fazla co-op'u popüler olmamıştı ama ben çok severek oynamıştım. Tebrik ediyorum.
Aldım bu arada. Konuşmayınca <laughs> oyun yoluyor.
Evet. Aşamalı aşamalı bir senaryo vardı orada. O güzeldi.
Hmm.
Burada o yok. O yüzden çok çekici gelmedi. Ama çok oyunculu kısmında çok keyifli bir şey yapmışlar. Şimdi çok oyunculu kısmında iki taraf var. Bir tanesi Golden Path. Bu bildiğin klasik silahları kullanıyor. Bir tanesi de Hunters.
Hı hı.
Hunters'da Pagan Min'in özel bir birliği var.
Hı.
Bu adamlar mistik savaşçılar. Yalnızca ok ve yay kullanıyorlar.
Tamam.
İşte mesela yerden aşağı atladığı zaman böyle bir şey var. Uçuş elbisesi var. Onu giyip uçabiliyor falan bu oyuna normalde bizim karakterimizde. O özelliğe sahipler. Çöktükleri zaman görünmez oluyorlar. Ondan sonra paraşütü falan kullanabiliyorlar. Bu özelliklere sahipler. Yani biraz daha taktiksel oyuna ağırlık vermişler onlar da.
Hı.
Ama dediğim gibi silahları yalnızca ok ve yay, bir de vahşi hayvanları falan kullanabiliyorlar. Veya işte düşmana karşı gönderebiliyor falan vesaire. Şimdi iki tarafında farklı avantajları, dezavantajları var. Mesela Hunter'lar daha böyle tuzak kurmaya yönelik, daha öyle ağırlıklı oynayabiliyor. Öbür adamların silah avantajı var. Ok, oku, çek, gel, at derken adam seni çat diye indirebiliyor.
Hı.
Çok güzel dengelenmiş bu çok oyunculu bölümün içerisinde. Biraz bana şeyi hatırlattı. Tabii yalnızca hatırlatıyor. Alien vs Predator oyununda vardı bu. Hani Predator silah kullanıyor ama Alien daha sessiz, daha hızlı.
Doğru.
Biraz o mantık var bunda da gene. Daha hızlı Hunter'lar. Tabii ki o bilim kurgu, hani çok alakası yok bunun dışında ama yalnızca bir çağrışım yaptı bana. O yüzden multisi keyifli olmuş, yaratıcı olmuş en azından. Çünkü bu oyunda bana sorarsan Far Cry 3'ün üzerine konan çok büyük bir yaratıcılık yok.
Hı. Yok.
Cilalanmış bir ve kolaylaştırılmış bir oyunculuk var. Yani oynanabilirlik var.
Doğru.
Ama hani yeni bir Far Cry oyunu benim gözümde değil bu. Yani Far Cry 5'te ben belki yeni bir Far Cry oyunu beklerim. Atıyorum mesela tank kullanamıyorsun. Atıyorum hani bunu beklemiyordum da.
Hı hı.
Hani öyle bir ne denir trajik bir değişim yok.
Yok.
Aynı oyun ama çok fazla aynı oyun.
Doğru.
O yüzden
Valla güzel, bence alınır.
alınır alınır. Yani Far Cry 3'ü seviyorsan kesin alacaksın.
Tabii şeyden oyun bana bu arada Play Store'dan geldi. Ve biliyorsun Steam'de Ubisoft oyunları çok pahalı. Oradan alınacak bir oyun değil.
Aynen öyle.
Benim orada işte dediğim gibi şikayetlerim bir performans bu şu ankinden daha iyi olmalıydı. Bunun patchlenmesi lazım. Tam şey gibi değil, Assassin's Creed gibi değil ama yine de bu optimizasyon bir şeyler istiyor belli yani.
Evet. Bir parantez açabilir miyim?
Tabii.
Bir de şey vardı. Senin başına geldiğini bilmiyorum. Oyunun ilk zamanlarında çok çöküyordu oyun.
Benim başıma gelmedi.
Benim başıma geldi. Çok çöktü. Yamayla beraber düzeldi.
Hı. Bir tane minik bir yama yükledim sadece 39 megabaytlık.
Hı hı. Düzeldi ondan beraber.
O gigabaytlarca bir yama yüklemedim.
Yok yok, aynen aynen.
Allah'tan Assassin's Creed gibi. Valla bence alınır, oynanır, zevk de alınır. Assassin's Creed yerine bunu alınmasını ben bence tavsiye ederim. Sen ne dersin bilmiyorum ama.
Ya ben de çünkü ben de daha çok hani bu oyundan keyif alıyorum. Ben bu ama biraz şey taraflı bir yorum. Hani ben de bu tip oyunlardan daha çok keyif alıyorum.
Son olarak şey söylemeyi unuttum. Az önce sen helikopter dedin ya.
Evet.
Sen helikopterin benzini sonsuz olduğu için alıyorsun helikopterleri, bütün outpostları tek tek <laughs> ziyaret edip alıyorsun yani.
Evet. Aynen öyle.
Hiçbir engel yok.
Aynen öyle.
İyi dedim ben o zaman şey yapayım. Hani silahlarımı da yükleneyim. Şu Pagan Min'in kalesi şurada.
Aha.
Oraya gideyim, adamı vurayım, oyun bitsin. Şuradan öteye gidemiyorsun.
Hmm.
Ona da onu koymuşlar.
Hmm.
Sayaç sayıyor geri dön diye. O yüzden aslında burası bu kadar kapalı.
İşte çok şey ana senaryonun canını okumasın diye
Evet, çok hani oyun açık ama o kadar da açık değil.
o kadar da açık değil.
Durum bu. Yılın oyunu değil bence şu anda. Öyle bir şey olamaz.
Olamaz. Olamaz.
Ama iyi oyunlardan bilmiyorum. Çok yeni çıktı ama şimdi biliyorsun yılbaşı geliyor. Yılbaşı indirimlerine de girebilir bu yurt dışında.
Olabilir. Olabilir.
Ama artık ben olsam hani Steam değil de başka kaynaklardan da bakarım. Steam'deki fiyatı %50 kırsan yine pahalı.
Evet.
Başka başka yurt dışı kaynaklarından belki daha ucuza da bulunabilir, emin değilim. Ama bugün alınacaksa Play Store'dan alınsın.
Evet.
Fiyatı en şu anda en uygun orada.
Faturana yansıtabilirsin.
Evet, taksitle bile alıyorsun. Bence ben tavsiye ediyorum.
Evet, aynen.
Artık seninle bir başka oyunu daha görüşürüz çünkü çok oyun var.
Kapatmadan bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Söyle.
Şimdi bu dönem çok fazla oyun çıktı.
Evet, çok var ha.
Hani sayarsak hızlıca Call of Duty çıktı, Far Cry çıktı, Assassin's Creed'ler çıktı, Warlords of Draenor geldi, World of Warcraft ek paketi. Atladığım bir şey var mı şu an aklıma gelmiyor. Yani çok fazla oyun geldi ama Inquisition geldi, daha maalesef henüz bakamadım.
Inquisition.
Yani ona da inşallah indirebilirsem bakacağım.
Hı.
Çünkü ben bu ay kotamı patlattım.
Yani herkes patlattı.
<laughs> O yüzden indiremedim henüz. Hala ofiste iniyor şu anda 3 megabitte. Ama benim gözümde yani Inquisition'ı görmedim ama hala evet budur, yılın oyunu budur diyeceğim. Böyle çok diğerlerine fark atan bir oyun çıkmadı benim gözümde.
Hı.
Yani o da benim için üzücü bir şeydir. Yani hani Shadow of Mordor bence çok güzel bir oyundu bundaki şimdiye kadar çıkanların arasında.
Evet. Benim için yılın oyunu.
Bakalım onu artık.
En çok vakti onunla harcadım. Çok hoşuma gitti. Hala yani şunun yerine vaktim olduğunda onu açıyorum. <laughs> Ama bu oyunda güzel olmuş.
Güzel güzel. Onu artık yıl sonuna doğru belki bir başka bir videoda konuşuruz.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.